Hı.
Ben seni gömerim.
Hı. Hocam Hasan Sabbah deyince zaten herkesin aklına ilk başta şey gelir. Ee, Haşhaşi kelimesi gelir, fedailer gelir.
İşte iftira. İftira. Öyle bir şey yok.
Fedailerin yani intiharın ilk söylendiği isimlerden biri Hasan Sabbah aslında. O yüzden çok fazla akılda kalmıştır. Hasan Sabbah bin doksan yılında ee, bir saniye, Kum kentinde dünyaya gelmiştir. Fedailerine haşhaşi tohumunu verip sarhoş hale getirip onları e, unutuyorum hocam, sen kusura bakmayın.
Öyle bir şey yok. İftira bunlar hepsi.
Haşhaşi şey mi hocam?
Haşhaş falan iftiradır. Yok öyle bir şey yok.
Evet hocam. Hasan Sabbah tarikatın ayakta durmasını sağlayan en büyük nedenlerden biri ise inançtı. Hasan Sabbah topladığı askerlere, fedailere haşhaş otu verirdi ve bu onlara uyuşturucu etkisi yapardı. Hasan Sabbah bu etkiden yararlanarak onları cennetteymiş gibi kandırıp herkesin bir fedai olmasını sağlardı.
Yani öyle yanlış yerden başladın ki devamını getiremeyiz ha böyle.
Neden hocam?
Öyle bir şey yok. Sen bunu bak e, hangi kaynaktan aldın bilmiyorum ama ben Has Hasan Sabbah'la yanında İsmailiye tarikatı da yazmışım.
Ama hocam çok kaynakların hepsinde bu var.
İsmailiye tarikatını bilmeyen Hasan Sabbah'ı bilemez.
Var evet. Onunla değineceğim oluyor.
İsmailiye tarikatı nasıl?
Değineceğim İsmail şeyine de.
Evet. Çünkü İsmailiye tarikatı her neyse onu ben anlatmayayım, siz anlatın.
Hı hı. Tamam. Hasan Sabbah on birinci yüzyılın ortasında on iki İmam Şiiliğinin kalesinde olan Kum kentinde kendisini on yedi yaşındayken İsmaillik e, mezhebine doğru e, kendini geliştirmiştir. Ve bu doğrultuda sadece o konuda değil e, birçok alanda hayatına yön vermiştir. Daha sonra e, Vakunus adlı biriyle tanıştıktan sonra astronomi, büyü, aritmetik ve birçok bilgi dalıyla da ilgilenmiştir. Rivayete göre Hasan Sabbah bu yönlerde çok ve çok iyi biridir. Daha sonra kendisine El-Müttakim, intikam alan manasında bir lakap takmıştır. Ee, daha sonra Selçuklu Devleti ile ters düştükten sonra Alamut Kalesi'ni kendisine tarikat, tarikatın yeri olarak belirlemiştir.
Fatih'ciğim seni var ya yere yatırıp keserim vallahi. Orada da çok yanlış bilgi var. Selçuklu Devleti'yle alakası yok.
Hocam ilk başta o devletin içinde yaşıyor. Hatta Mısır'a da gittiği söyleniyor. Daha sonra oradan ayrılıp buraya yeniden geliyor. Eğitimini orada görüyor.
Bak güzelim.
Evet.
Ee, bak benim uzmanlık alanlarımdan bir tanesidir.
Hı hı.
Ee, İsmailiye tarikatının merkezi İlk önce İsmailiye'yi bilmemiz lazım.
Hı hı.
İsmail kimdir ki ismi ona ismi adlı tarikat kurulmuştur.
Hocam Hazreti Muhammed, şey Hazreti Ali'nin torunlarındandır.
Hazreti Hazreti Hasan'ın Fatma'dan olmayan çocuğudur.
Evet.
Hazreti, yani Hazreti Fatma'dan olmayan çocuğudur.
Hı hı.
Yani e, Şiiliğin ilk teorisyenlerinden birisidir ve Mısır'da bir tarikat olarak olmuş.
Hı hı.
O zamanki tarikatın e, Nizariye tarikatı diye bir deniyor buna. E, o zamanki tarikatın şeyhinin oğlunu şeyh yapmadıkları için Hasan Sabbah Mısır'dan küsüyor, gelip Alamut Kalesi'nde kendi e, konunu kuruyor.
Hı hı. Evet.
Anladın mı? Yani Selçuklularla alakası yok bunun.
Aynen öyle. Hocam öncelikle oraya gidiyor eğitim görmek için. Hatta Mısır'a da yolluyorlar Hasan Sabbah'ı. Oradan daha sonra kendisinin idam şeyi çıkıyor ama oradan kaçıyor Hasan Sabbah.
Tamam, sen devam et.
Bana demek istiyorsun?
Sen devam et, ben, ben müdahale etmeyeceğim.
Hı hı.
Ben temel yanlışları söyledim, ondan sonra ne söylersen boş. Tamam. Ben bütün yalanı yanlışları söyleyebilirsin.
Peki. Peki. Yani benim yanlışım değil aslında, araştırdığım yerlerin yanlışı.
Bir, bize bir şeye birden fazla kaynağa bakacaksın. Ha.
Birden fazla kaynağa bakmışsın hocam. Doğrudur. Kalenin alınışı, Alamut Kalesi'nin alınışı iki rivayet var. Bir rivayette Hasan Sabbah üç bin dinar Mehdi'ye vererek alıyor. Diğerinde ise Mehdi'ye iki bin dinar teklif ediyor ve diyor ki ben sana bir dananın derisi büyüklüğünde bir şey istiyorum. Büyüklüğünde bir yer istiyorum. Mehdi bunu kabul ediyor ve dananın derisini incelterek kale kapısını kapatıyor ve kale benim deyip Mehdi'nin elinden zorla alıyor. Ve daha sonra kaleye yerleşiyor. Daha sonra Nizam-ı Mülk döneminde kale dört ay kadar kuşatılıyor ve kuşatıldıktan sonra kuşatma bir e, sonuçlandırılamıyor. Ondan sonra Hasan Sabbah Nizam-ı Mülk'ü fedailerden birini yollayarak öldürüyor. Hasan Sabbah fedailerine intihar kelimesini aslında ilk kazandıran kişi de yine Hasan Sabbah'tır dünya tarihine. Bunun ilk şey yaptığı şey de olay da üç tane fedaisini bir kalenin duvarlarına yolluyor ve içeriye misafirleri çağırıyor. İşaret ettiğinde ise o üç fedai ise üç fedai kalenin duvarlarından aşağı atlıyor. Ve bu bile haşhaş tohumunu kullandığına dair bir kanıttır diye söyleniyor bazı tarihlerde. Bazılarında ise söylemiyormuş. Öyle anladım. Bunu ise cennete gidip geldiğini sanan fedailer anlatılıyor. O şekilde yani fedailere cennete yolluyor. Cennet dediği şey ise aslında Alamut Kalesi'nin arka bahçesidir. Haşhaşi tohumunu verdikten sonra bahçeye taşıyorlar. Orada birçok güzel şeyle tanıştırıyorlar ve bunları tekrar yaşamak istiyorsan dediklerimizi yapmak zorundasın diyorlar. O şekilde fedaileri ikna ediyorlar.
Melikşah dönemine geldiğinde ise Melikşah kaleyi yıkmak için ordu hazırlamaya başlıyor. Ve bunun üzerinde Melikşah'a sabah uyandığında yasağının üstündeki taşın üstünde bir hançer görüyor. Ve ertesi gün elçiler kendisine geldiğinde Hasan Sabbah'tan bir e, mesaj veriyorlar. Mesajda diyorlar ki biz, şey mesajda söyleniyor ki biz o hançeri senin kalbine saplamayı da bilirdik ama duvara sapladık. Eğer yolundan dönmezsen kalbine gelecek diyorlar. Hasan Sabbah yani anladığımız kadarıyla sultanın sarayının içine kadar bir fedai yollayıp oraya hançeri sokup geri çıkartabilecek kadar kudretli biridir. Hasan Sabbah fedailerine öyle bir yetiştirme tarzı vardır ki o güne dek hiç kimse o fedailere o şekilde bir fedai yetiştiremez. Öyle ki fedailer bayılana kadar nefeslerini tutabilir ve çok yüksek duvarlara kadar tırmanabilir. İçeri sessizce girip istediği kişiyi öldürüp ve geri çıkabilir. Ve öyle bir inanca sahiplerdir ki öldürdükten sonra kendilerine kaçamayacağını anlayınca da kendilerini öldürürler. Bu da dediğim gibi Haşhaşi tohumunun bir göstergesidir. Bu da bir Hasan Sabbah'ın ilk fedaileri aldığındaki bir sahte gösterisi. O da ilk kabul odasına bir tane önceden kendi fedailerinden birini koyuyor. Boğazına kadar kapalı adam. İçeri giriyor işte yine fedai. Adamın üstünde kanlar var. Diyor ki işte ben e, önce ölüydüm. Hasan Sabbah beni yeniden diriltti. Benim cennetimdeydi. Senin için geri geldim. Sana bunları anlatacağım ve yine beni öldürecekler diyor. Ve arkadan biri gelip fedaiyi öldürüyor. Ve öndeki fedaiye, yeni gelen fedaiye diyorlar ki biz istesek bu adamı yeniden diriltebiliriz. İstesek seni de öldürebiliriz. Yeniden yine diriltiriz. Bunun üzerine fedai onlara tamamen bağlı kalıyor. Hasan Sabbah bin yüz yirmi dört yılında Alpago tarafından Hasan Sabbah'ın eşinin yardımıyla öldürülmüştür. Kale ise e, bin iki yüz elli altı yılında Moğollar tarafından yıkılmıştır hocam. Kalenin o zamanki görüntüsü, yıkılmadan önceki, bu ise bugünkü görüntüsü. Bu da Hasan Sabbah'ın Hasan Sabbah'a baz alarak yapılmış bir oyundur arkadaşlar. İsteyenler bakabilirler. Bu kadar hocam anlatacaklarım.
Fatih, e, yani anlatma performansına bir şey söylemiyorum. Yani o başka bir şey.
Hı hı.
Fakat e, içerikte problem var. Yani o da senin suçun değil.
Hocam yazan tarih bu kadar.
Keşke daha geniş hareket. Nasıl?